Samet Yılmaz suçlandı, görevinden alındı, şimdi ise Kiel'in belediye başkanı seçildi.
Alle noch nicht fassen, ja, aber nochmal.
Pazar günü yapılan yerel seçimlerin ikinci turunda yarışı önde bitiren Yeşillerin adayı Samet Yılmaz, Schleswig-Holstein'ın başkenti Kiel'e belediye başkanı seçildi. Seçim konuşmasında başkentimizi daha modern ve daha sosyal hale getirmek istiyorum diyen Yılmaz, oyların %54,1'ini alarak %45,9'da kalan rakibi Derrick Derkowski'nin önüne geçti. Arayan herkesin konut bulabileceği bir kent yaratmak istediğini söyleyen Yılmaz'ı ilk tebrik edenlerden biri eşi Hatice Yılmaz oldu. Politik bilimler, İslam bilimleri ve kamu hukuku gibi alanlarda uzmanlığı bulunan Yılmaz, Anayasayı Koruma Teşkilatı'nda çalışıyordu. Yılmaz, geçtiğimiz ay Bozkurtlar olarak bilinen Graue Wölfe'nin bir etkinliğine katıldığı gerekçesiyle Anayasayı Koruma Teşkilatı'ndaki görevinden alınmıştı. Haksız yere suçlandığını belirten Yılmaz ise sadece uluslararası bir etkinliğe katıldığını ve dernekle herhangi bir üyelik ilişkisinin bulunmadığını açıklamıştı. Kiel'in yeni belediye başkanı, görev süresinin ilk döneminde belediyede şeffaflık, hukuk devleti ilkelerine bağlılık ve herkes için eşit muameleyi öne çıkaracağını söylüyor.
Nur noch 2 Tage bis zur Oberbürgermeisterwahl in Kiel. Jede Stimme zählt. Dr. Samet Yılmaz wählen.
Deutsch Türk.